Sene sonu, sene başı 2 gün tutsanız 50 senelik günah oluyor ya. Böyle müjde nerede bulursunuz? Oruç tutabilenler için ne mübarek müjdedir. Bu da çok önemli bir hadis-i şeriftir. Men sâmel aşral evvele minel muharremi urisel firdevsel a'lâ. Muharrem'in ilk 10 gününü sıralı oruç tutan 10. günde zaten Aşura. Peki Aşura'da tek tutulmuyor. 9'u da tutacaksın. 2 oradan zaten. İlk gününü de tutmak istersen hani sene sonu sene başı diye bir de oradan 3. Kaldı 7 mübarek. 7'yi de ekle. Vaslet. Her kim Muharrem'in ilk 10'unu oruç tutarsa Firdevs-i Ala'ya varis kılınır. Firdevs-i Ala neresi? Ulâikumul vârisûnellezîne yerithûnel firdevse hum fîhâ hâlidûn Allah buyuruyor. Onlar babalarından miras kalmış gibi kendileri hiç zahmet çekmeden hazır Firdevs cennetine konacaklar. Yani Kur'an'da da geçiyor demek istiyorum. Onlar orada ebedi kalacaklar. İzâ seeltumullâhel cennete feselul firdevs. Cennet isteyindiğin zaman Allah'tan özellikle Firdevs-i Âlâ'yı isteyin. Ya Rabbi bizi Firdevs cennetlerine varis eyle. Amin ya mu'in. Böyle dua edin. Çünkü feinne evsatul cenneti ve a'lel cenneti ve minhu tetefecceru enhârul cennet. Cennetin en gözde yeri, en güzide yeri, en üst mevki, en tepeden bakan bütün cennetleri gören yer Firdevs cennetidir. Cennetin bütün ırmakları Firdevs'ten taşmaktadır, kaynaklanmaktadır. Yani suyun kaynağı, hani mesela Fırat'ın kaynağına gidiyorsun değil mi? Ne kadar manzaralı bir şey oluyor ilk kaynadığı yer.